Ve göndermiş olduğumuz takipçiler hesabımıza gelmiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi size de anlatacağım. Gidip aynı şekilde takipçilerinizi alabilirsiniz. Ben 1500 tane takipçi almıştım. Siz istediğiniz kadar alabilirsiniz. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, yaptıklarımı teker teker yapmanız gerekiyor. Şöyle gelelim hesabımızın ayarlarına. Hesabımızın ayarlarına geldikten sonra şurada gizliliğe geliyoruz. Gördüğünüz gibi gizli hesap diyor ve etkin. Şöyle gördüğünüz gibi etkin. Bunu devre dışı bırakmamız gerekiyor. Devre dışı bırakalım. Hesaba takipçileri gönderebilmemiz için bunları yapmamız gerekiyor. Daha sonra geri çıkıyoruz. Hesabı gizliden çıkardıktan sonra geri çıkıyoruz. Başka bir hesaba girmem gerekiyor. Kendi başka bir hesabıma giriyorum. Bu girdiğim hesapta takipçiyi göndereceğim hesabı arattıracağım arkadaşlar. Şuraya geliyorum, arama yerine hesabımı arattırıyorum. Karfa 38 arattırıp buluyorum arkadaşlar. Siz de aynı şekilde takipçiyi göndereceğiniz hesabı buluyorsunuz. Sağ üstteki 3 noktaya basıyorsunuz. Alttan profil URL'sini kopyala diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bağlantı kopyalandı dedi. Daha sonra ben size açıklama kısmında bir link verdim arkadaşlar. O linkten buraya geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sayfayı aşağı kaydırıyorsunuz. Burada kullanıcı adı, parola diyor. Buraya kullanıcı adı ya da parola girmiyorsunuz. Sizin yapmanız gereken şuradan kayıt ola basmak arkadaşlar. Kayıt ola bastıktan sonra burada gereken bilgileri hemen giriyorsunuz. Kolayca kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Zaten çoğu kişi kaydoluyor. Siz de aynı şekilde kaydoluyorsunuz. Gördüğünüz gibi siz kaydolduktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Burada kategori yazıyor arkadaşlar. Kategoriye bir defa tıklıyoruz. Instagram takipçi, Instagram Türk takipçi, Instagram telafili takipçi, çeşit çeşit kategoriler var arkadaşlar. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Biz ne yapacağız? Biz burada Instagram takipçiyi seçiyoruz arkadaşlar. Ya da Instagram telafili takipçiyi seçebilirsiniz. Kategorinin alt tarafında servisler var. Servislere geliyorsunuz. Burada arkadaşlar 1000 takipçi başına fiyat gösteriliyor. Mesela 1000 takipçi 12 lira, 1000 takipçi 15 lira diye gidiyor. Burada arkadaşlar fiyat arttıkça alacağınız takipçinin kalitesi de artıyor haliyle. Yani burada kendinize uygun bir fiyat belirleyip takipçiyi alabilirsiniz. Buradan herhangi birini seçin. Ben şurada 20 liralık seçtim diyelim. Aşağı geliyorsunuz. Burada bağlantı kısmına geldik arkadaşlar. Bağlantıyı yapıştır diyorsunuz. Kendi hesabınızın bağlantısını, demin kopyaladığımız hesabın bağlantısını yapıştırdık. Alt tarafta miktar var. Miktara ne yazıyorsunuz arkadaşlar? Ne kadar takipçi almak istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ben 1500 tane takipçi almak istiyorum. 1500 yazdım. Ücreti görünüyor arkadaşlar. 8 TL diye görünüyor. Burada sipariş ver dediğinizde takipçiler anında hesabınıza gelmeye başlıyor. 24 saat içerisinde tüm takipçileriniz gelecektir arkadaşlar. Şimdi gelelim nasıl bakiye yükleyeceğimize. Buraya nasıl para yükleyeceğiz arkadaşlar. Yukarı geliyorsunuz. Sayfayı böyle yukarı doğru alayım. Yukarı doğru sayfayı kaydırdım. Sol üstteki 3 çizgiye basıyorsunuz. Burada bakiye ekle kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bakiye ekleme kısmına geldikten sonra evet, bakiye ekleye geldik. Şuraya geliyorsunuz. 3D güvenli ödeme diyor gördüğünüz gibi. Buraya arkadaşlar tutar diyor. Tutar ne kadar para yüklemek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Diyelim 30 TL yüklemek istiyorsanız 30 yazıyorsunuz. 50 yüklemek istiyorsanız 50 yazıyorsunuz. Ne kadarlık bir bakiye yüklemek istiyorsanız yazıyorsunuz. Daha sonra ödeme sayfasına git diyorsunuz. Buradan da bakiyenizi yükledikten sonra doyasıya harcayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gidip takipçinizi alabilirsiniz.